Ey hakikati arayan gönül! Bil ki yeryüzünde en yüce vazifelerden biri hakkı ayakta tutmak ve batılı yok etmektir. Zira bu peygamberlerin mirası, velilerin nefesi, salihlerin şiarıdır. İnsan kendi nefsini düzeltmekle yetinmeyip başkalarının da hidayetine vesile olursa işte o zaman gerçek kulluk makamına yaklaşır. Çünkü toplumu ihya eden bireyi de kurtarır. Bireyi kurtaran alemin huzuruna hizmet etmiş olur. elli dört farzdan on dokuzuncusu iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmektir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Marufu emreder, münkerden nehyedersiniz ve Allah'a iman edersiniz. Ali İmran Suresi yüz on. Marufu emretmek ve münkerden nehyetmek, imanın kalpte yerleştiğinin en kuvvetli alametidir. Çünkü bu sadece kendi nefsini değil, başkasının da ahiretini düşünmektir. Nefsini ıslah edip halkı ıslah etmeyen kimse yarım bir iyiliktedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin, buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Buysa imanın en zayıf derecesidir. Burada üç mertebe bildirilmiştir. Kudretin varsa fiille, yoksa sözle, o da mümkün değilse kalben karşı durmak. Fakat kalbiyle yetinen bu halin tehlikesini bilmeli, zira bu imanın en zayıf halidir ve zamanla sönebilir. Yuşa aleyhisselama Rabbinden şöyle vahyedildi. Ey Yuşa, kavminin iyilerinden kırk binini, kötülerinden ise altmış binini helak edeceğim. Yuşa aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi, kötülerin helakı kendi şerlerindendir. Peki ya iyiler niçin helak edilir? Hak Teâlâ buyurdu. Onlar benim gazabıma gazaplanmadılar, emri bil maruf ve nehy anil münkeri terk ettiler. İmam Şafii rahimehullah der ki, eğer bir beldede emri bil maruf terk edilirse orada salihlerle günahkarlar aynı azaba uğrar. Ey kardeşim, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak sadece dilin değil, kalbin de ibadetidir. Bu farz sadece başkasını değil, seni de kurtarır. Zira kötülüğü görüp susmak kalbin nurunu söndürür. Unutma ki iyiliğe davet eden bir söz belki de kıyamete kadar devam eden bir sevap zinciri olur. Sen de bu hakikati yaşat, hatırlat, anlat. Bu vesileyle bir gönül hidayet bulursa dünyalara bedel bir kazanç elde etmiş olursun.